Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün King dört diğer oyuna devam ediyoruz. Evet. Scary Teacher oynuyorum ve elli coins yere girdim. Ama Scary Teacher olamıyorum. Neden bilmiyorum. Onda. Ama süresi var. Scary Teacher. Bu nedir? Hediye. Burada çok değişik bölümler var. Ha, bu eski oyunu Scary Teacher herhalde eski oyun. Evet. Arkadaşlar eski oyunu. You won. Eski oyunu arkadaşlar. Herhalde çünkü bağırıyor. Bizi yakaladığı e, şekil farklıydı. Ama bu sefer bağırıyor. Dur bakayım abi. Bağırıyor. Hemen elli coins'ımı harcayıp size göstereyim arkadaşlar. Eski oyununda bağırıyordu. Artık oyun değişince yani bizi tutup sallıyor. Ama herhalde eski oyunun birinci bölümünü buraya koymuşlar. Çünkü bağırıyor. Şimdi oyun yenilendi ya. İşte ee, boynumuzu boynumuzdan tutup sallıyor. Bu sefer bağırıyor. Video çekiyorum. Hı hı. You, sen, o ne demek? Başlıyoruz arkadaşlar. Hoppala. Bip, pop, pop, piti. Scary Teacher. Gördün mü? Koşuyor. Aa! Baksanıza, burası da kar olmuş. Burayı kapatıp da açabiliyorduk. Kar olmuş. Atüre var. Arkadaşlar hediyenin yeri değişmiş. Hediyenin yeri değişmiş. Değişmiş, değişmiş. Mutfakta ya hediye. Ya hediye mutfağa gelmiş. Oh! Oy ödüm koptu lan. Yavaş yavaş. Ay ben yenisine gireceğim yani. O yavaş ya.
Oy o ne? Yarım bu. Teacher mode. Yeter. Bitmedi mi? Ben geçemiyorum da. Reklam bitmedi. Bitmez reklam yapmışlar. Öyle de olmadı.
Harika.
Öf. Ya ben ne yaptım? Hı, tamam. Reklamdan çıkıldı.
Hmm, we have a visitor.
Oo.
Kafana dayan, kafana gitti.
Kafasına vurunca ne oluyor ki? Uç. Oo.
Oh!
Bir daha yapacağım.
I'm sorry, please don't hurt me.
Oho. Bak şimdi çöp atacağım sana.
You just missed it. <laughs>
Sen görürsün şimdi terbiyesiz.
Take a shot, nerd. <laughs> You just missed it. <laughs>
otuz aldım abi.
Oh, I am so tired.
Çok iyiydi o. Başı döndü abi. Daha kullanamıyorum. Rara nerede?
Hmm, what is that?
Açıyor.
What?
Oh no! Oh, oh,
Bu ne bu gıcık bir ses.
no!
Ben boyayı alacağım. yirmi beş ediyor. Aldım.
I like a makeover. Oh, what? Oh, oh no. Ugh.
Ağzına boya girseymiş. <laughs> En pahalı. otuz kaldı. Ama bu ne merak ettim. Abi hadi.
Take a shot, nerd. I'm sorry.
Oho. <laughs> Bende otuz var. beş kaldı. <laughs> Eyvah. Neyse.
Mm, I like that.
Temizlendim. Beşe bir şey yok mu? Yok. Para kazanmam lazım. Şimdi buradan altın kazanmaya çalışıyorum. Arkadaşlar konuşmuyormuşum ikisi. elli beş var. Ekran neden değişik gözündüğü, gözüktüğünü bilmiyorum diğer videolarda.
Oh, you are back again?
Yumurta. on diyor. Oo, kırk beş kaldı. Sen bana yumurta atıyordun, ne oldu? Temizlenmiyor musun sanıyormuş. Pasta. Pasta gerekli değil. En pahalısı buymuş.
Video video video. Ya onu merak ettim. Gerçekten çok merak ettim. Aldım. elli coins verdi, doksan beş oldu. Radyoyu alıyorum abi. Allah. yirmiliği yirmiliğe de bakacağım birazdan arkadaşlar. O neydi şimdi? Kardeşim bu ne ki? Düşünelim. Dondu. O ne biçim tipti lan? Kapat diyorum, olmuyor. O zaman böyle çıkarım ben de. Evet arkadaşlar, son bir kez olarak da şu bölümü bitirelim. Pardon, bitirmeyeceğim. Ne yapacaktım? Ee, chapter ikiye geçelim. Oradan da bir bölüm oynayalım arkadaşlar.
What should I wear to the masquerade party?
Neyse biz böyle geçip arkadaşlar ee, diğer bölümde belki chapter iki çekerim.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Arkadaşlar şimdi makas alacağım. Hızım yüzde yüz. Makas da aldım. Ha, King Türk'te zaten haklı. Scary Teacher şeyden ee, daha güzel. Scary Robo Home Class'tan daha güzel diye düşünüyorum. O da haklı yani. Ben de Scary Teacher derdim. Scary Teacher'a yorum yazmamış, bana yazmış.
Oh, I look fabulous today.
Ben bu bölümde bayağı bir uğraşırım yani. Yes.
Nereden gördün manyak?
I hang you by your tail, you rat!
Gidiyor. Arkadaşlar bugünün bugünün son e, reklamını izliyoruz. Tamam onu. Şey, yıldız verir misiniz? Alamıyorum. Buradan gidecek. Gecik. Oğlum kes. Kestim kestim kestim. Kaç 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 kaç. Kaç duruyor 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 duruyor. Oğlum. Scary teacher. Zıplamam. Zıplamam. Burada kalırım. Vallahi burada kalırım. Kalırım kalırım. Şuradan. Hobali. Hadi bakayım oğlum.
No! No! My favorite dress! No, no!
Bir dakika bile dolmadan yaptım ha. Helal bana. Next diyorum. İkinci bölümde chapter ikiyi çekeceğim. Merak etmeyin. Sizsiz geleceğim. Mesela ya da e, bu videoda chapter ikiye geçebiliriz. Diğer videoda chapter ikiye çekebilirim. Öyle de yapabiliriz. Ama ben bu bölümü bilmiyorum. Ha biliyorum. Bir dakika, ne yapacağım ben bu bölümde şimdi? Oğlum ne yapacağım? Tea so much. Tamam, onu çok seviyorsun, anladım.
Oh, there's a competition going on. Well, of course I'm going to win.
Pin. Pin ne demek la? Pin ne demek? Allah kapan kurmuş terbiyesiz. Bir ses security teacher. Gelsin bakayım o gelsin gelsin. Oo, hareket ettiremiyorum. Alevi gitti. Tuzak koyayım mı sana? Tuzak varsa koyayım senin. Bana mutlak enerji verdi. Şimdi bu bölümün ne bölüm olduğuna bakacağım arkadaşlar. Evet, reklamı kapattım.
Unlocked. Açtım mı? İki reklam izlememiz lazım. Unlocked now. Coming. Onu ya aramam lazım. Haydi la. Let me. Pay. Gördün mü? Ne oynayacak mıyım? Hangisi? Şunu seçtim. Seçemiyorum ki. Bir, bir video, bir bir. Yani bir reklam. Aa, evet işte bu. Son reklam demiştim de bu son reklam olsun videomuzun. Evet. Chapter iki. Bir unlocked.
Mehmet Boşnak çok iyi yapıyor.
Ben böyle giderim vallahi billahi abicim. Aa, oradaki bölüm çok zor. Aa, wow, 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 wow. Oradaki bölüm ee, çok zordu. Efsane zordu yani. Eyvah. Reklam hala bitmedi mi? Şimdi bitti daha ya. Bitti. Yap yap. Lan oğlum tablette mi oynuyorum ben bunu? Telefonda oynuyorum. Hadi hadi. Bir şey yok ki. Yap la. Tamam.
Arkadaşlar haydi bu bölümü de oynayalım. Diğer bölüm çok zor, o yüzden öbür bölümü çekeceğim.
Oh, you're in for a real treat tonight. I'm making my special dish for you.
Skip you.
Am I not the best date ever?
Well, as long as there aren't any surprises like before.
Huh?
Bunun sesini ilk defa duydum.
Where did this jar of worms come from? Oh, I better hide
Scary Teacher'da, Scary Neighbor'da sesi daha değişik.
this before Francis sees it.
Ne yapacağım ben şimdi?
I'm definitely the best chef in the world.
mister Fear Food Mess Her. Ne yapabilirim? Yemeğe bir şey yap diyor. Yemeğe ne yapacağım? Balon. Bir dakika, bir dakika. Dur, geriden geçtim daha. Ne diyorlarmışım? Dur dur dur. Bir, bir videoda bayıltmaya pek bakamamıştık arkadaşlar. Gelsin. Geçti haydi çok az sürem kaldı. Dakika.
There goes that stupid bell again.
Haydi bakayım gel Scary Teacher. Gelsene, buradayım. Koş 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 koş. La koş. Scary Teacher. Kapana basarsın inşallah. Ben de bu merdiveni sana atarım inşallah. Basmadı. Evet. Tup.
What? I will make sure you'll never bother me again.
Oha! Abi efsane değil mi? Harbi efsane.
Doing in my house, little
Oha! Ödüm koptu la. Abi ödüm koptu arkadaşlar, vallahi billahi.
Oh, you're in for a real treat tonight. I'm making my special dish for you. Am I not the best date ever?
Well, as long as there aren't any surprises like before.
<laughs> Huh? Where did this jar of worms come from? Oh, I better hide this before Francis sees it.
Şimdi ben mutfağa diğer yoldan gideceğim.
I'm definitely the best chef in the world.
Aa, enerji içeceği evdeydi. Neyse. İlk önce şu bölümü bir bitirelim biz arkadaşlar.
Bayağı uzak onu kurtarmak
Abi yarım saate yaklaştı bu video, yirmi iki dakika oldu. Hop.
Bilmiyorum, belki gelecek ya.
Oy. Oy.
Bilmiyorum. Öyle
Blue.
Ha, kim var şimdi?
La kapatın şunu. La kapatın, kapatın, kapatın.
Kim var? Kim var? Evet.
Şuradan kapatabiliyor muyum abi? Yeşil anahtar.
Evet, iyi.
Bu videoda action oldu.
Hava sıcak, çok sıcak. Burası da dışarıda
Çok az kaldı. Enerji içeceği lazım neyse.
Ha,
Önce enerji içeceğini. Önce bu bölüm geçilecek. Sonra enerji içeceği içilecek.
daha serin burada. Bizim orası daha sıcak.
Ne güzel yaptım değil mi?
Ama öğlen felaket sıcak.
Oo, aşağı iniyor. İnşallah buraya gelmez.
İyi hadi öpüyorum seni.
Aha.
Hadi dikkat et kendine, yavaş yavaş.
Dur. Oha! Sen oradan beni nasıl görüyorsun daha oradan? Allah Allah.
I will make sure you'll never bother me again.
Enerji içeceği. İçerim enerji içeceğini.
Ha, ne yapıyordun Eda?
What should I wear to the masquerade party?
Şey, valla tencerede temizle.
Of course, <laughs> I can look good in
Bu ne?
Ya uyudu sabahından
everything.
Oo.
beri. Ha, tabii erken sen de erken kalkmışsın. Sonra kendi elinde Sonra aynen diyor.
Aha. Mutfak. Ve
Yok yok, mümkün değil.
aa, ne yapacağım?
Hmm, evet,
İş. Soğudan soğudan.
evet. Ha, ne dayısına sordum, ne Hülya'ya, annesine.
Ne? Hop. Yes. Alayım. La.
Benimkiler açık.
Bu. Alınabiliyor mu?
Hı hı.
Alınmıyor. La ben buna bir şey